İnsani Yardım Derneği Elazığ Şubesi Su- Suriye'deki kamplarda kalanlara kırk yedi tır yardım gönderdi.
İ H H İnsani Yardım Derneği Elazığ Şubesi tarafından Suriye'deki kış aylarında zor şartlarda yaşam mücadelesi veren mağdur ve mazlumlara yönelik yardımlar devam ediyor. Kış üşütür, kardeşlik ısıtır sloganıyla hazırlanan otuz yedi tır kömür ve on tır un dualarla Suriye'ye gönderildi. Yapılan yardımlar hakkında bir açıklama yapan İ H H Yetim Birimi Başkanı Kamil Seçkin şu bilgileri verdi. Bacası tütmeyen ev, üşüyen çocuk kalmasın diyerek ihtiyaç sahiplerinin yanında olmaya devam edeceklerini söyledi.
Bu yıl kış bereketli geçti. Kış bereket olduğu kadar da mağdur, mazlum insanlar için sıkıntıların artması demek. Bu sebeple ilimizde bacası tütmeyen ev, üşüyen çocuk kalmasın diye bir kampanya başlattık. Elazığ genelinde kömür, odun ve gıda yardımlarımızı yaptıktan sonra Suriye'de daha facia bir durum söz konusuydu. Babalar çocukları soğuktan üşümesin diye çadırlarda, kampta nöbet tuttukları, gece nöbet bekledikleri bir süreçten geçtik. İnşallah bugün Elazığ İ H H olarak hayırseverlerin bağışladığı toplamda otuz yedi tır kömür ve on tıra yakın unu Suriye'ye gönderiyoruz. Mazlum, mağdur Suriyeli kardeşlerimize bir nebze rahatlatmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Allah hayırsever Elazığlı hemşerilerimizden razı olsun.
Seçkin, Suriye'de biriket evlerden oluşan bir Elazığ sokağı yapmak için kolları sıvadıklarını ifade etti.
Bundan sonra da inşallah biriket ev kampanyamız olacaktır. Orada bir Elazığ sokağı oluşturmayı planlıyoruz. Ee, Suriyeli Müslüman kardeşlerimiz birikette kışın etkilerinden daha az etkilenecekleri bir e, ortam bulsunlar diye uğraşıyoruz. Bu kampanyaya tüm Elazığlı hemşerilerimizin desteklerini bekliyoruz. Allah